1950 doğumluyum. Köyümüz Kırmacı köyünde doğdum. Bir fakir bir ailenin çocuğuydum. 9 kardeşiz. Babam demircilik yapardı. Annem ev hanımı. Sene 1962 yılında İstanbul'a taşındık. İstanbul'da 2 sene kaldık. Tekrar babamın rahatsızlanması dolayısıyla köye döndük. 1964 yılında ilkokulu bitirdikten sonra 1964 yılında Kastamonu Göl Öğretmen Okulu'na sınavlara girdim ve başardım. Ve burada öğretmen okulunu 7 yıl tamamladım. Ve son yılımı Edirne'de okumak ihtiyacı doğdu. Edirne Öğretmen Okulu'ndan mezunum. 1990'da İstanbul'a ilk geldim. Görev Sarıyer Pınar Mahallesi. Bir 5 dönem, 5. sınıf mezunu olarak oradan bir mezun verdim. Oradan bu tarafa tayin istedik. Ev yaptık bu tarafa. Beykoz'a yani. Beykoz 1995 yılından 2000 yılına kadar Beykoz'da çalıştım. Buradan Üsküdar'a geçtim. 2000 yılından 2005 yılına kadar bir dönemde orada çalıştım.
Oradan son 2 ay Soğuk Su'ya verildim. Soğuk Su İlköğretim Okulu'ndan. İdari sorundan tekrar kafama yatmadı. Yeni mahallede okuluma geldim. Senenin sonunu tamamladım. Buradan 2006 yılında emekli oldum. O dönemdeki dostluk, arkadaşlık çok canlandı. İnsanlar birbirlerine yardımcı olurlardı. Gerektiğinde düşkünün elinden tutup ona her konuda yardımcı olurlardı. Kendi aralarında akşam sohbetleri, eğlenceler olurdu. Beykoz'un yapısı, mahallemiz yeni mahalle. Genellikle bizim o yörenin insanları, yani Kastamonular. İnsanlarla, yani genellikle velilerle daha sık karşılaşıyorum. Diyalogumuz çok iyiydi. Beni severlerdi. Saygı gösterirlerdi. Ben de bir veli olarak onları saygı duyardım. Gerektiğinde ama geziler, ama sportif faaliyete, eğlence yerlerine davet ederdim onları. Burada insanlar sadece gelip geçerken derse bir merhaba, bir hatır sorarsa ancak, ama tanıdık olduğu zaman detayına girilir. O zaman daha başkaydı. Canlandı insanlar. Birbirlerine her türlü yani ki fedakarlıkta bulunabilecek karakterdeydiler. Buralarda yapılaşma bu kadar yoktu. Bu gördüğünüz yol, ana yol geldiğimizde çamurdu. Otobüs yoktu buralara, otobüs gelmezdi. Son durak denilen aşağıdaki caminin oraya kadar otobüs vardı, yukarıya yoktu. Biz buradan oraya kadar gider, oradan sonrasında gideceğimiz yere öyle giderdik. Kış olduğunda buz olurdu, arabalar buralarda kayarlardı, çıkamazlardı. Maalesef kış şartlar daha kötüydü o dönemlerde.
Burada su sorunu oldu evet ilk geldiğim yıllarda. Suyumuz yoktu. Su alma için birkaç defa müracaatta bulunsam da yakında su olmadığı için uzaktan elle taşıma yoluyla su ihtiyacımızı gideriyorduk. Sağ olsunlar bakkalımız var. Hayrettin Bey onların orada tulumba suyu vardı. Onlara gider oradan alırdık. Bazı dışarıdan içme suyu, dışarıdan iyi çeşmelerden su alırdık ama arabamız olmadığı için fazla uzaklara gidemezdik. En son araba olduğu zaman arabayı da gidip taşıma ihtiyacı duyduk evet. Isınma bizde katı yakıt kullanıyorduk bu soba. Sobada odun veya kömür yakardık. Tek yeri ısınırdı bunda. Diğer odalar görmezdi bu sıcaklığı. Akşam burada otururduk. Herkes soğuk yatağına giderdi, buradan ayrılır. Öyle bir ısınma durumunu halletmiştik. Askerliği okulda yaptım. Okul mezun olurken Milli Güvenlik hocamız bana demişti ki, daha doğrusu hepimize, okulu bitirince askerliğinize karar alın demişti. Ben de sanıyordum bizi şubeden arayacaklar, ben öyle karar alacağım. Seneler geçtikten sonra asker kaçağı durumuna düşmüşüm. Sivas Şarkışla Konaklı Köyü'nde çalışırken asker kaçağı olarak bana resmi yazı geldi. Azdavay Askerlik Şubesi'nden. Yakalarım en kısa zamanda karakola teslimi. <laughs> Bunu alınca biz tutuştuk. Yakınımda karakol komutanı vardı. Dökmetaş, Oluktaş köyünde. Gittim oraya. Dedim böyle böyle olay var başım, ne yapacağız? Ya dedi, hoca senin kaygılandığın bu muydu, onu hallederiz dedi. Ne hayır oğlum? Senin oradan da evrak dedi 6 ayda gelir. Bir de biz buradan cevap yazar. Bir 6 ayda öyle geçer. Al sana bir sene dedim. Beni rahatlattı. <laughs> Dediği gibi 5 ay sonra evrak geldi yani tekrar. Gittim memlekete askerlik işleri için. Ama bu arada bizim işlemimizi yapamayan arkadaşlar yaka paça gitti askerliği. Memlekete gelirken, Ankara yakınlarına doğru gelirken o zaman radyo vardı, televizyon yok. Radyoda dedi ki ilkokul öğretmenleri isterlerse 31 yaşına kadar askerliklerini tecil ettirebilecekler. Konuşmasını duydum ve rahatladım güzel bir.
Yine geldim memleketime Azdavay'a. Askerlik şubesine gittim. Ama önce araştırdım böyle geriden. Hani pozisyon nasıl falan. Gittim askerlik şubesine, dediler işte askerliğinize karar alacağız hemen kıtaya. Yok dedim ben, görevim var benim falan. Neyse askerliği muayene falan olduk. Görev yerine Sivas Şarkışla Korallı köyüne döndüm. Askerliği başladık oradan. Tabii ki kimliğiyle başladık askerliği. 18 ay doldu. Tezkereyi aldık. Bu arada hem öğretmenlik yaptık, hem maaş aldık, hem askerliği tamamladık. Evliliği en sona bıraktım ben. Önce bir meslek edineyim diye düşündüm. Onun için biraz geç evlendim. Okulu bitirmem gerekiyordu, ekmeğimi almam gerekiyordu. Hanım teyzem kızı olması dolayısıyla dedim uzaklara gitmenin bir gereği yok. Onun da kişiliğini, karakterini biliyorum. Bana yakışacağını düşünerek ona talip oldum. Ve düğürcü gönderdik. Komşularına babam gitti falan. Bir iki gitti, nihayet onayı aldık yani. Sonra davullu zurnalı düğünümüz oldu. Sene 1979. Burada yeni mahallede kızlar, torunlar, damatlar, hanım, ben beraber yaşıyoruz. Birinci katta küçük kızım oturuyor, ikinci katta ben oturuyorum, üçüncü katta büyük kız oturuyor. Böylece orta katta yemek pişer. Herkes oraya gelir, yemeğini yer, sofrasını kurarlar çocuklar falan kaldırırlar. Böyle torun sevgisi falan uzakta aramıyorum. Hepsi bir aradayız. Memnunum yani bu yaşamdan. Eskiye göre %100 bir değişim var. Yani eskiden mesela bu demin saydığım, burada elektrik sorunu, su sorunu oluyordu, otobüs sorunu oluyordu ama şimdi her türlü imkana sahibiz. Buradan Beykoz'a rahatlıkla gidebilirsin. Üsküdar'a yine, Ümraniye tarafına, Kavacık tarafına minibüs, otobüs, istediğin kadar çok rahat bir ortamdayız.
Gençlerimize tek kelime olarak okumalarıdır. Okumayı en üst kademelere kadar gitmelerini tavsiye ederim. Okumak istemeyenler de mesleki edinmelerini tavsiye ederim.